Bisküvi e, artık marketlerde, bakkalda her yerde bulma imkanına sahibiz. Değişik tatlar ve değişik lezzetler arıyoruz. Biz de seyircilerimiz için canla başla.
Kedi dili mi satılıyor? Ben anlamadım.
Efendim?
Kedi dili mi satılıyor marketlerde?
E, ismi bu bisküvinin aslında bir bisküvi ama bunun ismi kedi dili bisküvidir Muratçığım.
Sebep?
E, şimdi onu da açıklayacağım. E, sizden rica etsem Gökay Beyciğim bir listeyi okuyuverelim efendim.
Enteresan.
Tamam. bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı toz badem, iki çorba kaşığı mısır nişastası, iki çorba kaşığı da pirinç unu lazım bize bu tatlı için. Kedi dilli keşkül tatlısı.
Ya ne kadar hızlı saydınız, daha tencere almaya geldim.
Va, ilk defa duydum.
Tekrar edeyim hemen, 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 hemen top.
Islatması falan da vardı.
Haberde top çevirme diye bir tabir vardır biliyorsun. Böyle arka planda hazırlık bitmediği zaman devamını
Bu...
Ya bu kedi dilinin malzemesi ne abi yani onu bir söyle.
getiriyoruz.
Bilen var bilmeyen var.
Ya Muratçığım geliyorum, acele etme, sıkıştırmayın.
Bak ıslı,
Evet, iki sunucu olunca ben sıkıştığımı hissettim ya.
ıslatma noktasına geldik şimdi bak.
Ha, ıslatalım arkadaşlar.
Islatmak için de bir su bardağı süt, iki çorba kaşığı toz şeker, bir paket vanilya. Üzerine de toz tarçın, yeşil fıstık, Hindistan cevizi. Usta bu beni aşar.
Açmaz açmaz, korkmayın, rahat olun.
Vallahi aşar.
Hayır, bir şey kaybetti. Arıyor.